Merhaba sevgili dostlarım, ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizin için iki tane video birden çekiyorum. Hatta bir tanesini çektim bile. Merkür Koç'u konuştuk. Merkür burç değiştirdi, Koç burcuna geçti. Koç burcunda ilerlerken nasıl bir enerjiyi anlatıyor? İşte hangi tarihlerde, hangi gezegenlerle ne gibi açılar yapıyor? Bu bizim için ne anlama geliyor? Bütün bunları konuştuk. O videoyu henüz izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Faydalanacağınızı düşünüyorum sevgili dostlarım. Hatta hani oradaki tarihleri de not alırsanız eğer ajandanızı ona göre düzenleyebilirsiniz. Daha verimli, gökyüzündeki enerjiyi daha verimli kullanmak isterseniz tabii ki bunu yapabilirsiniz. Ve bu videoda Mars'ı konuşacağız. Mars da burç değiştiriyor bu cuma günü, yarın yani. Bu videoyu gerçi ben yarın yayınlamış olacağım. Dolayısıyla tam gününde karşınızda olacak bu video. Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Bunun anlamı ne? Bütün kış boyunca Mars bir retro yaptı ki hepimizi salladı, tüm dünyayı salladı, bir sürü olaya sebebiyet verdi. Şimdi düz pozisyona geçti ama o yengeç burcunu da tararken epey zorladı hepimizi. Mars çünkü yengeç burcunda çok çok zararlı çalışıyor. Peki şimdi bu yengeç yolculuğu artık tamamlanmak üzere. Cuma günü artık yepyeni bir enerjiye geçmiş olacak Mars. Mars Aslan ne demek? Bireysel hayatlarımız için bu ne anlama geliyor? Dünya geneli için bu ne anlama geliyor? Ve bu yolculuk sırasında ilerlerken Aslan Burcu'nda bu Mars diğer gezegenlerle bazı önemli kontaklar kuracağı için işte orada o tarihlerde özellikle neyi beklememiz lazım? O önemli tarihler neler? Bütün bunları konuşuyor olacağız. Ve konuya ben hemen geçiyorum ama şu hatırlatmayı yapıp öyle geçeyim. Biliyorsunuz YouTube için bu hatırlatmayı mutlaka yapmak gerekiyor. Hatırlatma yapmak gerekiyor. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz, olursanız vallahi çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ben şimdiden destekleriniz için de çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bu videoları siz sevdiklerinizle paylaştığınızda daha çok kişiye ulaşıyor bu sayede, sizin sayenizde ve kanalım bu sayede büyüyor aslında. Bir de ayrıca destek olmak isterseniz bakın o da çok kolay bir şey. Nedir? Bir like bırakabilirsiniz videonun altına. Her yorumunuz benim için kıymetli. Algoritmayı da çalıştırıyor genelde yaptığınız yorumlar. Ben zaten hep yorumlara cevap vermek için ayrı bir zaman ayırıyorum. Şimdi beni uzun zamandır takip edenler bunu çok iyi biliyor. Her türlü soruyu bana sorabilirsiniz yorumlarda. Gerçekten tek tek herkese cevap dönmeye gayret ediyorum. Böyle bir iki bazen gözümden kaçtı oluyordur muhakkak ama bu anlamda Çok detaylı bir şekilde, hatta daha sonra belli bir zaman geçtikten sonra videoya geri dönüp bakıyorum. Acaba cevaplamadığım bir şey kalmış mı diye. Böyle bir gerçek var. Onu da <laughs> söylemiş olayım. Şimdi bunları hatırlattıktan sonra şimdi gelin Mars'ı konuşalım. Aslında biraz zor da bir konu açıkçası. Çünkü Mars'tan biz epey çok şey çektik. Yani kıştan beri epey yordu bizi. Allah'tan ki aslında o dönemi başarıyla atlattık diyebiliriz. Öyle veya böyle. Atlattık mı? Atlattık. Çok şükür. Peki şimdi Mars Aslan Burcu'na geçecek. Aslında şöyle olumlu birçok yönü var. Bir kere Mars dediğimiz yapı nedir? Mars neyle alakalı onu konuşalım. Aslan Burcu ateş doğasında bir burç sonuçta olduğu için ve bakın Mars ateş doğasıyla da alakalı. Mars savaşkan bir enerji demek. Mars bir kahramandır. Cesarettir Mars aslında. Savaşmaktır Mars aslında. Mücadele etmektir. Güçtür. Hatta fiziksel ve bedensel güç. Hatta fiziksel sağlığımızla da alakalı. Hatta ve hatta Mars kanla da alakalı. Bakın kan değerleri vesaire. Bunları boşuna söylemiyorum. Şimdi Mars Aslan'a geçeceği için bunlar hepsi önemli olacak. Şimdi böyle bir yapı, savaşkan, mücadeleci, kahraman aslında, cesur, değil mi? Böyle bir yapı Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdiye kadar Yengeç Burcu'ndayken bu kadar güçlü bir yapıyı Mars maalesef şey yapamıyordu, yansıtamıyordu bize Yengeç Burcu'nda. O yüzden çok zararlı çalışır Mars genellikle. Hep gölgesini tetikler, gösterir bize. Ama Aslan Burcu'nda böyle değil. Evet, Aslan Burcu'nda Mars güçlü diyemeyiz aslında. Onun da bir gölgesi var aslında Aslan Burcu'nda. Ama nihayetinde Mars'ın doğasına Aslan'ın doğası uygun bir şey oluyor. Hani uygun bir enerji eşleşiyor burada. Dolayısıyla şimdi Mars eğer bizim fiziksel, bedensel sağlığımızla alakalıysa Mars Aslan'dayken kesinlikle çok daha sağlıklı hissedebiliriz. Daha enerjik hissedebiliriz bir kere. Onu söylemem lazım. Çok daha cesur olacağız. Çok daha hızlı olacağız. Yani yürüyüşümüz bile daha hızlanacak. Öyle söyleyeyim size. Çok daha dayanıklı olacağız. Daha güçlü olacağız. Daha seri olacağız. Bunlar hepsi çok güzel bence. Burası gayet güzel. Peki bir taraftan böyle olurken Gölge tarafı nedir peki? Aslanın gölgesi, en büyük gölgesi bencillik ve kibir aslında oluyor. İşte ne yazık ki Mars oraya geldiğinde ki aslan, ormanın kralı aslan, liderlerle alakalı. Dolayısıyla evet, ne yazık ki dünya geneli için de bu geçerli. Vallahi ülkemiz için de geçerli diyebiliriz. Bizim zaten güneşimize de kare yapacak Mars orada. Dolayısıyla evet, bizim ülkemiz için de önemli bir transit bu. Liderleri çok etkileyecek olan bir transit bu. Ve burada maalesef gölgesini gösterebilir. Dolayısıyla çok kibirli çıkışlar, özellikle lider konumunda olan kişilerin böyle baskılayıcı, belki zorba hatta diyebiliriz tavırları, çıkışları, güçlü böyle çıkışlar, hani şey anlamında güçlü, olumsuz anlamında güçlü, yani sert anlamında aslında demek istedim. Onu kastettim. Sert çıkışlar, fevri olabilir Mars orada çok ateşli olacağı için. Ha bu arada ateşli derken yangınlar mesela, patlamalar, yani ateş elementi çok çalışacağı için buraya da dikkat etmek lazım aslında bu transit boyunca yangınlara karşı, ateşe karşı böyle yanıklar oluşması vesaire, böyle tehlikeleri de olabilir. Mars Aslan'a geçiyor. Bu demek oluyor ki şimdi mesela bedensel sağlık açısından kalp, göğüs demeyeyim, sırt bölgesi aslında, göğüs yanlış olur. Yani tabii gerçi aynı bölge diyebiliriz aslında ama bilhassa sırt bölgesi ve kalp rahatsızlığı, tansiyon olabilir tabii ki, kalp damar sistemi de buraya dahil ederiz tabii ki. Buralar biraz daha böyle ön plana çıkıyor, bir hassasiyet oluşturuyor. Bilhassa birazdan size bazı tarihler vereceğim. Plüton'la bir karşıtlığı var. Oralar epey sıkıntılı görünüyor. İki tane özellikle çok sıkıntılı tarih var. Birazdan vereceğim size. Biri Plüton karşıtlığı, biri Uranüs karesi. Orası da çok çok sıkıntılı görünüyor dostlar. Valla oralarda çok dikkat etmek lazım. Öncelikle sağlığa, tabii ki her şeyin en önemlisi sağlık bence. Ve burada çok böyle tehdit edici bir hal alabilir durumlar. Peki Mars Aslan başka neyi ifade eder? Şimdi Mars bizim hareket etme prensibimiz, yani eyleme geçmek, hareket etmek, yani harekete geçme prensibimizi anlatır, öyle söyleyeyim. Davranışlarımızı, yani mesela şöyle anlatayım. Ay duygularla alakalı, duygular, dürtü, bilinçaltı, bunlar diyebiliriz. Ayla bir duyguyu alırız. Aydan o duygu zihnimize gider, Merkür'e gider. Merkür Zihnimizde bir fikir oluşturur. Bununla ilgili iletişime geçer. Ama bir karar alır hatta Merkür. Ama karar alındıktan sonra bir de harekete geçmek gerekiyor. O kararı uygulamak için, değil mi? İşte o harekete geçiren prensip orada Mars aslında. Orada Mars devreye girer. Ve Mars burada Aslan Burcu'nda olduğu için bir kere evet güçlü çıkış yaparız, harekete geçeriz. Enerjimiz yüksek olacak bu anlamda ama bunları yaparken bencil davranabiliriz. Kendimizi sadece düşünebiliriz. Başka insanlara zarar verebiliriz belki de bencilliğimiz yüzünden. Kibirli davranabiliriz. Bunlar mümkün. Buna tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar hoş şeyler değil ve aslında bir şekilde böyle davranışlar bize daha sonra, hani karmaya inanıyorsak eğer, bize daha sonra mutlaka dönecektir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım ve Mars'tan bahsettiğimiz için burada kavgalar, çatışmalar, böyle sürtüşmeler, bunlar tabii ki mümkün görünüyor. Peki şimdi gelin tarihleri konuşalım asıl. Mars bir kere Aslan Burcu'nda hangi tarihlerde seyahat ediyor olacak? 18 Nisan'dan itibaren başlıyor bu transit ve 17 Haziran'a kadar devam ediyor bakın. Epey de uzun aslında, 2 ay tam tamına diyebiliriz, evet. 2 ay sürecek aslında bu transit. Şimdi bu 2 ay içerisinde özellikle öne çıkan bazı şeyler var, tarihler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum sevgili dostlarım. İlk tarihimiz 20 Nisan. Şimdi bu arada vereceğim tarihlere aslında artı eksi 5 gün koyabilirsiniz. Çünkü benim size vereceğim tarihler o açının, gezegenler arasındaki açının netleştiği tarih. Ancak yaklaşan açıyla ve de uzaklaşan açıyla beraber orada hala o enerjinin çalışmaya devam ettiği günlerde söz konusu olacağı için artı eksi 5 gün olarak düşünebilirsiniz burayı. Şimdi dediğim gibi ilk tarihimiz 20 Nisan, artı eksi 5 gün gibi algılayabiliriz burayı. Neler var burada? Mars Aslan Burcu'na geçer geçmez aslında hemen orada Mars Neptün'le üçgen açı kuruyor. Güzel bir açı, üçgen genellikle güzel şeyleri anlatan bir açı ama işin içinde şimdi Mars aslında kötücül gezegen olarak geçer astrolojide. Çünkü gerçekten gölge tarafı çok sert olan ve zarar verme ihtimali de olan bir gezegen olduğu için, öyle enerji de yaydığı için kötücül olarak adlandırılır. İşte kötücül bir gezegen olumlu açıda olduğunda bu iyi çalışabileceği gibi bazen gölgesini de çalıştırabiliyor o gezegenin. Bu anlamda öyle düşünmemiz gerekiyor ve dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi Mars-Neptün üçgeni Ne anlama gelebilir? Bir kere Neptün yaratıcılıkla alakalı, sanatla alakalı. Dolayısıyla böyle sanatsal ya da yaratıcılık gerektiren bir işiniz varsa, o tarz bir iş yapıyorsanız eğer, sizin için bir kere çok güzel bir enerji çalışıyor, bilginiz olsun. Önemli bir şey yapacaksanız eğer, bakın bugünü kaçırmayın, hatta bu birkaç günü kaçırmayın. Tam böyle ilham getirecek bir enerjiyi çalıştırdığı için çok faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Ama yok benim böyle yaratıcılıkla çok da bir işim yok derseniz eğer, yine de şöyle düşünebilirsiniz. Normal gündelik hayatımızda bir takım işlerimizle ilgileniyoruz. Sorunlarımız var, işte çözmeye çalışıyoruz bir şeyler. İşte o çözüm bulma noktasında, daha yaratıcı çözümler bulma noktasında bu enerji bize yardımcı olabilir. Belki buradan faydalanabiliriz bu anlamda. Yaratıcı çözümler bularak aslında daha önce çözemediğimiz meseleleri artık çözüme ulaştırabiliriz. Bu anlamda gerçekten çok güzel. Peki gölgesi nasıl çalışabilir burada? Neptün belirsizlik demek. Suyla da alakalı bu arada. Sular, denizler, sıvılar, yağışlar, işte ne bileyim seller gibi. Mars da şimdi Aslan'a geçtiği için evet ateş burcunda ki Neptün de Koç'ta ateş burcunda, bir kere yangınlar, doğal afetler, hatta depremselliği bile acaba olabilir mi diye düşündürüyor bana. Buraya çok fazla olasılık vermem bu arada. Onu böyle küçük bir olasılık olarak görüyorum, onu da söyleyeyim. Ama yine de Neptün işin içinde olduğu için. Fakat ne olabilir biliyor musunuz? Neptün şimdi böyle bir sis perdesi olarak düşünebiliriz Neptün. Bir belirsizlik, bir böyle önünü görememe durumu var. Sis perdesi ama Neptün çok böyle nemli, nasıl diyeyim? Nemli bir yapısı var. Hani Neptün'ün enerjisi böyledir. Sularla, sıvılarla alakalı olduğu için hani o mesela sis bulutu da sonuçta nemli bir şeydir ya. Havadaki aslında sıvıdan kaynaklanan bir sisten bahsediyoruz. Fakat şu anda Neptün Koç burcuna geçti. Koç burcu da tam tersi ateşli, kuru bir şey anlatıyor. Kuru sis nasıl olur bilmiyorum ama mesela geçenlerde şey söylenmişti. Böyle bir yerde böyle bir fırtına çıkmıştı. Kum fırtınası tarzında ama böyle büyük bir fırtına çıkmıştı. Mesela böyle şey düşündürüyor bana. Acaba hani kum fırtınası gibi böyle önünü göremediğimiz böyle kumlar, tozlar ya da tozlarla alakalı bir gündemi getirebilir. Biraz Mars da işin içinde olduğu için biraz hani orada bir vahşi, kontrolsüz bir enerjiyi de anlattığı için bunu çalıştırabilir. Buraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım ve bireysel hayatlarımızda da o belirsizlik enerjisi çalıştırabileceği için biraz hani önümüzü ne kadar biz görebiliyoruz? Orada gerçekten emin miyiz, değil miyiz? Kararlar alırken, adımlar atarken biraz burada kontrollü ilerlememiz aslında iyi olur sevgili dostlarım. Bir sonraki önemli güne geçersek eğer hemen bir gün sonra 21 Nisan, ama biz yine oraya da artı eksi 5 gün diyelim. 21 Nisan'da çok zorlayıcı güneş, şöyle söyleyeyim size şimdi peş peşe de geliyorlar aslında. Şimdi ilk önce Güneş Mars'la kare açıda olacak ve 27 Nisan birkaç gün sonra gördüğünüz gibi oraya da artı eksi 5 gün koyduğumuz için düşünün ki zaten bugünden itibaren nereden baksanız Nisan'ın sonuna kadar bu enerji çalışacak. Güneş Mars'la kare, sonra akabinde 27 Nisan'da Mars Plüton'la karşı karşıya geliyor. Bu ne anlama geliyor? Şöyle diyebiliriz aslında ki o Güneş tabii ki aynı zamanda Plüton'a da kare yapacak. Doğru. Bunu not almadım ama yani zaten doğal olarak aslında bir T kare enerjisinden bahsedebiliriz. Burada bakın çeşitli doğal afetlerden tutun. Güneş orada zaten artık boğaya geçmiş olacak. Gerçekten bir tık böyle bir depremselliği bir çağrışım yapıyor açıkçası söylemek gerekirse. Bir taraftan böyle. Diğer taraftan şok edici gelişmeler ama güneş liderler demek. Bir kere liderlerle alakalı. Yani bu bir şirketin patronu olur, bir kurumun başındaki bir yönetici olur, ülkenin başındaki yönetici olur gibi gibi düşünebilirsiniz. Liderlerle alakalı çarpıcı gündemler, sert gündemler, çatışmalı bir enerji var burada. İşin içinde Plüton var. Plüton maalesef yaralanmaları ve ölümleri dahi gösterebilir. Plüton bazen mesela terörle de ilişkilendiriliyor. Yani umarım böyle şeyleri tabii çalıştırmaz inşallah diyeyim. Hatta Plüton hani yeraltı tanrısı Hades mitolojide öyle geçer. Dolayısıyla biraz yeraltıyla da alakalı böyle maden ocakları mesela bunları aklıma getiriyor. Böyle bir tekare düşündüğümde işte maden ocakları, işte toprakların böyle bir düşmesi gibi, yıkılması gibi Ya da işte toprağın sarsılması gibi düşünebiliriz. Ya da manipülasyon diyebiliriz burada. Çünkü Plüton işin içinde manipülatif bir takım hareketleri anlatabilir. İşin içinde lider konumunda olan kişilerin de olabileceği gibi orada Mars da aslında askeri de anlatıyor olabilir. Silahlarla alakalıdır Mars çünkü <clears throat> güvenlik güçleriyle alakalı. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Dolayısıyla çok böyle savaşkan, agresif, çatışmalı bir kere bir enerjiyi anlatıyor mu? Anlatıyor dediğim gibi. Bireysel hayatlarımızda da gerçekten çok çatışabileceğimiz bir takım olayları karşımıza çıkartabilir. O yüzden bence yani bugünden itibaren artık zaten Nisan'ın sonuna kadar biraz öyle tartışmalı böyle ortamlardan uzaklaşmanızı ben tavsiye ederim açıkçası. Gerek yok yani, çünkü durduk yere böyle küçük kavgalar çok büyük kavgalara dönüşebilir mesela. Çok sert çatışmalara dönüşebilir. Bu bireysel hayatlarımızda belki ailevi ilişkilerimize de yansıyabilir. Belki ikili ilişkilerimize de yansıyabilir. İş yerinde özellikle dediğim gibi hani işte otorite figürü, patron, lider işin içinde olduğu için Güneş, özellikle belki çalıştığınız yerde yöneticinizle böyle bir çatışma yaşamanız olası olabilir. Yani buralara dikkat etmek gerekiyor ve bu çatışmaya girmemek en akıllıca şey olabilir. Bunun altını çizmek istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi bunun dışında şöyle ilerleyecek olursak artık Mayıs ayına şöyle geçtiğimizde burada çok şahane bir etki var. 22 Mayıs, bu tarihi not alın bence, güzel bir tarih. Artı eksi 5 günde koyun buraya 22 Mayıs'a. Venüs Mars arasında harika bir üçgen açı var. Kesinlikle ikili ilişkiler ve finansal piyasalar diyorum. Ama ikili ilişkiler, ilk önce ikili ilişkiler, Venüs kadın, Mars erkek sembolizması, ikisi arasında bir de böyle ateşli doğasında biri Koç'ta, diğeri Aslan'da. Gerçekten ikili ilişkiler için böyle sıcak günler, olumlu anlamda aşk için, işte ne bileyim bu tarz paylaşımlar için, romantizm için vesaire. İkili ilişkiler açısından yani genel anlamda çok detaya girmeden ben diyeyim ki çok çok güzel bir zaman Biriyle mi tanışıyorsunuz o sırada? Gerçekten keyfini çıkartabilirsiniz. Çok güzel bir gökyüzü, çok olumlu bir zaman diliminde başlamış oluyorsunuz ilişkiye. Bu da iyi bir şey. Ya da hali hazırda olan ilişkide belki de bir evlilik teklifi yapmak istiyorsunuz. Vallahi çok güzel zaman, tavsiye ederim nişan için, işte ne bileyim evlilik için bir tarih arıyorsanız eğer güzel bir zaman, onu söyleyebilirim. Bir sonraki önemli güne gelirsek, pardon, finanstan bahsetmedim. Finansal piyasalar açısından da buralar önemli olabilir, onu söyleyeyim. Özellikle Venüs genellikle <clears throat> işte altınla falan özdeştirilir. Genellikle küçük paraları anlatır. Ama hani finansal piyasaları da etkiler genellikle Venüs'ün hareketleri. Burada Mars'la bu kadar güzel bir açıdayken bir böyle bir hareket, bir şeyler piyasalara gelecektir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve sonraki tarihe gelirsek eğer artık Haziran ayına gelmiş oluyoruz. Burada 10 Haziran'da yine çok güzel bir gökyüzünde güzel bir açı var. Mars Şiron'la üçgen açı kuruyor. Şiron da bizim sağlık göstergelerinden bir tanesi. Öncelikle onu söyleyeyim. Özellikle sağlıkla ilgili bir gündeminiz varsa ya da o zaman olursa eğer bunu not alabilirsiniz. 10 Haziran artı eksi 5 gün olarak not alırsanız eğer sağlıkla ilgili, Mars eylem çünkü bir şeyler yaptırmak. Hatta Mars sağlık açısından da değerlendirirsek eğer bu arada Mars bıçak demek. Yani cerrahların kullandığı ameliyat cihazı anlamında bıçak söylüyorum. İsmini unuttuğum için şu anda bıçak diyorum. Neyse siz anladınız niye kastediyorum. Bu arada tüm metallerle alakalı delici şeyler, yani iğne de olabilir bu. Mesela Mars'ın göstergesi bu olabilir. İşte iğnedir, böyle işte o şey, ismini unuttum şu anda ama üzerinde durmayacağım. Hadi bıçak diyelim biz ona. Genel anlamda da Şiron sağlıkla alakalı bir gösterge. Mars bu arada kanla alakalı. Böyle kan değerlerini yükseltmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela o dönemde bir tedavi olmak için, bir uzman görüşü almak için, doktorla görüşmek için gibi gibi. Bu tarihi gerçekten çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Hatta kullanın bence. Çok olumlu görünüyor bu anlamda. Tabii ki Şiron sadece sağlıkla alakalı bir gösterge değil. Bizim haritamızda aslında en hassas olan yeri gösterir Şiron dolayısıyla yaralarla alakalı. Tabii ki bu hem fiziksel yaraları da anlatıyor. Demin konuştuğumuz gibi sağlıkla ilgili, ama bazen de ruhsal yaraları da anlatıyor olabilir. Dolayısıyla psikolojik anlamda da ya da işte duygusal anlamda bir takım travmaları iyileştirmek için. Şimdi Şiron çünkü yaralı şifacı diye bahsedilir Şiron'dan.
Şifayla da alakalı. Şimdi özellikle Mars'tan böyle güzel bir üçgen alınca Şiron bu sefer gerçekten şifayı çalıştıracakmış gibi duruyor. O yüzden hem bedensel anlamda şifa arıyorsanız, hem ruhsal, duygusal anlamda şifa arıyorsanız eğer bu zamanı çok güzel değerlendirebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve sonraki önemli tarih ve burası da bence not alın çünkü burası epey sıkıntılı görünüyor. 15 Haziran. Mars-Uranüs karesi var. 15 Haziran artı eksi 5 gün olarak düşünebilirsiniz ama tam tarih 15 Haziran. Uranüs beklenmeyeni bekle. Şimdi burada ne söylesem valla aklımıza gelebilecek ve aklımıza gelmeyen de bir sürü olasılık aslında karşımıza çıkabilir burada. Çünkü işin içinde Uranüs var. Ama genellikle Uranüs'ten bahsederken sarsıcı olaylar, depremden tutun da gerçek anlamda sarsıntı, finansal piyasalardaki sarsıntılara kadar, psikolojik anlamda bir olaydan dolayı sarsılmaktan da bahsedebiliriz burada. Ya da işte ülkelerin işte siyasi bir takım konularla ilgili bir takım sarsılmalar, bunlar da olabilir. İşin içinde Mars var, askeri bir takım durumları da anlatabilir. Bu aynı zamanda finansal piyasalar için de bence tetikleyici olabilir. Orada başka çünkü şeylerimiz var. İşte yeni aylar, dolunaylar, o dönem zaten Uranüs'ün bir de derecesiyle de alakalı. Finansal piyasaları bence çalıştırabilir. Özellikle onu söyleyeyim. Böyle skandal, beklenmedik hareketler finansal piyasalarda, öyle bir şey. Çok dikkat etmemiz gereken bir tarih. Kazalar demek, uçak kazaları olabilir. Ateşli bir doğa olduğu için, Mars orada aslan olduğu için yangın, patlama, böyle şeyler olabilir. Birçok şey olabilir dediğim gibi. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Hadi dünyada bir şeyler olacak vesaire, buna pek bir şey yapamıyoruz ama bireysel hayatlarımızda lütfen bu tarihi not alın ve gerçekten bu tarihte çok önemli işiniz varsa, böyle çok önemli karar alıyorsanız, bir şey imzalıyorsanız, bir şey yapacaksanız eğer, bu tarihi denk getirmemek iyi olabilir. Ya da böyle denk geliyorsa eğer ekstra kontrol etmek, ekstra yani oradaki nasıl diyeyim, oradaki güvenliğinizi sağlamak için ekstra bir şeyler, bir gayret göstermeniz iyi olabilir o tarihlerde özellikle. Yani tarihi tekrar vereyim, 15 Haziran'dan bahsediyorum. Artı eksi 5 gün olarak alabiliriz sevgili dostlarım. Ve 17 Haziran'a geldiğimizde, 17 Haziran'da artık Mars Aslan Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Başak Burcu'na geçecek.
O da tabii bambaşka bir enerjiyi anlatıyor olacak. Onu zaten ayrı bir videoda konuşuyor olacağız. Dilerim ki bu Mars'ın bu Aslan Burcu'ndaki yolculuğu hepimize iyi gelsin. Şöyle evet bizi canlandırsın, güzel enerji versin bize. Kan değerlerimizi yükseltsin mesela. Daha sağlıklı olalım bir taraftan bedensel anlamda. Daha harekete geçelim, daha cesur olalım. Ama o gölge taraflara karşı da dikkatli olalım tabii ki de bu süreçte. Kendinize çok iyi bakın. Videomu ben burada tamamlıyorum. Like bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar hatırlatmış olayım. Kendinize çok iyi bakın ve günlük videolarda sizlerle yine gün be gün görüşmeye devam edelim diyorum. Sevgiyle kalın.